Şimdi lentisel ve stomaya ait olan özellikleri arıyoruz. Suyu dışarıya atan, ikisi de suyu dışarıya atar ve ikisi de buhar halinde atar. Açılıp kapanamayan lentiseldir. Çünkü stoma açılıp kapanabilir. Yapraklarda bulunan ise stomadır. Çünkü lentisel gövdelerde bulunur. O zaman cevabımız 1-3'e 1-2 C seçeneğinde doğru olarak verilmiştir. Şimdi primer meristem bölünme özelliğini kaybedip bir dokuya dönüşüyor. O da hormonların etkisiyle tekrar bölünme yeteneği kazanıyor. O zaman parankima ve ikincil meristem yani kambiyum. O zaman Y'nin hücreleri canlıdır. Tabii ki tekrar bölünme yeteneği kazanacak. X'in hücreleri bölünme özelliğine sahiptir. Evet, ikincil meristem bölünme özelliğine sahiptir. Enine kalınlaşmayı sağlar. Y bitkide depo, havalandırma, iletim gibi doku görevleri alır. Çünkü parankima dokunun bu özellikleri vardır. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği oldu. Çift çenekli odunsu bir bitkinin aynı büyüklük ve ağırlıktaki eş iki yaprağı tartılıyor, seçiliyor. Birinci yaprağın alt kısmı. Şöyle iki tane yaprak yapalım. Bu birinci yaprak, bu da ikinci yaprak. Birinci yaprağın alt kısmını, ikinci yaprağın da üst kısmını bal mumuyla kapatıyoruz. Neden? Su kaybetmelerini engellemek için. Bir süre beklenildiğinde ikinci yaprakta ağırlık kaybı az oluyor. Yani birinci yaprak daha çok su kaybediyor. Demek ki bu yaprağın üstünde çok fazla stoma var. Bu nedenle su kaybetti, ağırlık kaybı fazla oldu birinci yapraktaki. O zaman bu bitki nemli ortam bitkisidir. Çünkü nemli ortam bitkilerinde stoma üsttedir. Terleme ile su kaybı her iki yaprakta da mecburen zaten buharlaşma olduğu için hep gerçekleşir. Ama yaprağın üst kısmındaki gözenek sayısı daha az değil, daha fazladır. Çünkü çok su kaybetmiş bakın bir. Cevabımız 1, 2 D seçeneği oldu. Bitkilerde tür çeşidine bağlı olarak çenek sayısı tek çenekli, çift çenekli veya açık tohumlarda olduğu gibi çok çenekli olabilirler. Kromozom sayısı bütün canlılarda tür çeşidine bağlı olarak değişebilir. Endospermdeki besin çeşidi karbonhidrat yani nişasta ya da yağ veya protein olabilir. O zaman canlının türüne bağlı olarak örneğin işte buğdayda nişasta depolanırken fındıkta yağ depolanır gibi. Cevabımız bu nedenle 1, 2, 3 E seçeneği oldu. Şimdi bize bitkinin yapısını gösterilmiş, üreme organlarının kısımları gösterilmiş. Burası tepecik kısmı. Erkek organdaki başçık, polenlerin üretildiği yer, 3'te yumurtalık yani ovaryum.
O halde tozlaşma nerede gerçekleşir? Tepecik kısmında. Döllenme yumurtalıkta gerçekleşir. Peki mayoz bölünmeyle üreme hücresi nerede üretilir? 1. Başçıkta, 2. Yumurtalıkta. Yani 1 ve 3'te. Neden? Mikrospor ana hücreleri ve makrospor ana hücreleri bu bölgelerde bulunur. O zaman cevabımız A seçeneği oldu. Sitokinin hormonu ile ilgili olarak yaprak dökümünü geciktirme özelliği vardır. Hücre bölünmesini uyarır. Zaten ismini de buradan alır bakın. Sitokinez, sitoplazma bölünmesiydi. Bu da hücre bölünmesini hızlandıran bir hormondur. Ksilemle yani odun borularıyla bitkinin üst organlarına taşınır çünkü kökte üretilir. Cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği oldu. Aşağıdaki tabloda farklı bitki türlerinin yaşadıkları topraktaki ve kök emici tüylerindeki ozmotik basınçları verilmiş olsun. Şimdi bakın bu bir bitkinin kökü olsun. Bitki kökü topraktaki sudan, yani topraktan daha fazla ozmotik basıncı fazla olacak ki suyu çekebilsin. Şimdi emici tüyün ozmotik basıncı 6 atmosfer, toprak ozmotik basıncı 4. Çekim kuvveti 4 ile 6 arasındaki kadar. 8,5'a 8, 5'e 2. O zaman bu bir kere çok daha fazla çekecek suyu. Çok daha basınç farkı var aralarında diyebiliriz. O zaman şimdi cevabı bakalım. L bitkisi daha kurak ortamda yaşamaya uyum sağlamıştır. Neden? Kök ozmotik basıncı çok fazla. Ne diyorduk? Kurak ortam bitkilerinin, bakın toprakta da su az. O yüzden ozmotik basınç fazla. Kurak ortam bitkilerinin kök ozmotik basınçları fazladır. M bitkisinin topraktan su alması K ve L bitkilerine göre daha kolaydır. Çünkü nemli ortamda yaşıyor. Ne yaptı? Çok daha rahat suyu çekebildi. Basınç farkı çok fazla. K ve M bitkilerinde odun borularına madde taşınması sırasında enerji harcanmaz diyor. L'de harcanır diyor. Arkadaşlar odun boruları cansız, ölü dokulardı. Dolayısıyla hiçbir canlıda odun boruları su ve mineral taşırken enerji harcayamaz. Cevabımız 1, 2, B seçeneğidir. Aşağıdaki düzenekte belirtildiği gibi delikli tel eğik bir şekilde sabitlenerek su ile ortamın nemlendirilmesi sağlanıyor. Fidenin kökü delikli tele ulaşıncaya kadar yer çekimi yönünde, ulaşınca da tele paralel olarak büyüyor. Şimdi başlangıçta yer çekimi tamam ama bittiği tel dışarıya çıkmayacağı için ne yapacak? Buralarda mecburen paralel olarak büyüdü. Suya ihtiyaç olduğu için. Bitki kökleri topraktan inorganik madde ihtiyacını yani su ihtiyacını karşılar. Doğru. Kökte negatif değil pozitif hidrotropizm olmuştur. Çünkü suya gitmiştir. Gövdede negatif fototropizma diyor. Burada ışık yok ki. Işıkla ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş. O zaman cevabımız yalnız bir A seçeneğidir.
Aşağıda verilenlerden hangisi bitki büyümesinde etkili çevresel bir faktör değildir? Sıcaklık, ışık, su ve toprak. Bunların hepsi bakın dikkat ederseniz çevresel faktörler. Fakat hormon bitkiye bağlı olan, bitkinin kendi ürettiği bir faktördür. Çevresel değil, kalıtsal bir faktördür. Cevabımız C seçeneğidir. Aynı türe ait iki ayrı saksı bitkisinin bulunduğu ortama belirtilen maddeler konulduğunda biri gübreye doğru giderken diğeri kireçten kaçıyor. O zaman burada pozitif kemotropizma varken burada negatif kemotropizma var çünkü bir kaçış var. Her iki bitki çeşidinde de aynı nasti değil tropizma hareketi gerçekleşmiştir. Çünkü yönelme hareketi vardır. Birinci saksıdaki harekette uyarıcı yönü önemliyken ikincide hareketin uyarıcı yönü önemli değildir. Hayır, ikisinde de uyarıcıların yönleri önemli. Pozitif veya negatif. Kök birinci saksıda pozitif, ikinci saksıda negatif kimyasal maddeler olduğu için de kemotropizma hareketi yapmıştır. Cevabımız yalnız 3 C seçeneğidir. Aşağıda tek ve çift çenekli bitki gruplarında verilen karşılaştırmalardan hangisi yanlıştır? Tek çenekli bitkilerde yaprak sapı yoktur, yaprak paralel damarlıyken çift çenekli bitkilerde yaprak sapı vardır, ağsı damarlanma vardır. Doğru. Çift çenekli bitkilerde kazık kök varken tek çenekli bitkilerde saçak kök vardır. Doğru. Gövde çift çenekli bitkilerde bakın kambiyum varken gövdede kambiyum yok. Tek çenekli bitkilerde genellikle üçlü, 3 ve 3'ün katları şeklinde taç yaprak görülürken çift çenekli bitkilerde 5 veya 6 yapraklı taç yaprak görülür. Fakat bakın zaten çenek sayısı doğrudan verilmiş. Çift çenek, tek çenek var burada. Bir tane çenek varken iki tane çenek yaprağı var. O zaman bunlar yanlış verilmiş. Cevabımız E seçeneğidir.